Pardon, yardım edebilir misiniz? Kaldırıp şuraya kadar koyacağız da.
Nasıl bir şeymiş be?
Oğlum bu. Kaç kilo bu?
Oo, ne var onun içinde?
Oo, ağır bu böyle. Kaldıramayız.
O ne öyle ya?
Siz nasıl getirdiniz buraya buraya?
Bir soru sorabilir miyim?
Buyurun.
Kaç kilodur sizce kaldırmaya çalıştığınız?
yüz kilo falan var galiba tahmin ediyorum.
Yüzün üstünde.
Vallahi rahat bir iki yüz elli kilo varmış gibi hissediyorum ben.
Peki tek başına bir insan kaldırabilir mi bunu?
Kaldıramaz.
Yok.
Tek başına kaldırma şansı zor.
bin dokuz yüz on beşte Seyit Onbaşı iki yüz on beş kiloluk top mermisini tek başına kaldırıp namluya itmişti ve bir milletin kaderini değiştirmişti.
Kelimelerle ifade edilecek bir şey değil. Öyle söyleyeyim.
Duygulandım şu an.
Yani orada biraz daha vatan aşkı söz konusu. Allah'ın yardımı diyelim yani. Yoksa imkanı yok öyle bir şey.
Tamamen bir iman gücü.
Vallahi çok fedakarca bir şey yapmış.
Yeter ki ülkemiz kurtulsun, vatanımız kurtulsun dediler. Teşekkür ederim. Çok duygulanıyorum. Fazla şey yapmayayım. Oldu.